Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun bugünkü görüntülerini de takdim ediyoruz. Herkes setin başlamasını dört gözle beklerken ben de oyuncularımızın günlük paylaşımlarını yayınlamaya devam ediyorum. Herkes güzeller güzeli oyuncumuzun yeni görüntülerinden çok memnun. Tabii ki artık setin başlamasına birkaç gün kaldı. Herkes sabırsızlıkla set videolarını merak ediyor. Ve tabii Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in kamera arkası paylaşımları da dört gözle bekleniyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.